Selamünaleyküm hocam. Finale hazırlık ödevlerinin üçüncüsü için kayıt başlatıyorum. Faktöriyel hesaplama. Hmm, Öncelikli olarak void olarak bir fonksiyon tanımladım yine. Ee, bu faktöriyel adı altında. Daha sonra e, integer olarak bir değişken tanımlamam gerekiyor. Kullanıcıdan isteyeceğim. Bunun ismine sayı diyorum. E, printf ile bunu ekrana yazdırdım. Bir sayı giriniz dedim. Kullanıcı bir sayı girecek. Scanf ile giriş yapması gerekiyor. Burada tam sayı gireceği için yüzde D kullandım yine. Ampersandlı giriş sayısını bilmediğim için e, sayıyı ne gireceği belirlenmiyor. E, ampersand'ı o yüzden koyuyoruz. Daha sonra e, şartlarda belirttiğiniz gibi e, if ile eğer girilen sayı sıfır ise e, programı sonlandırmamız gerekiyor. Bir herhangi bir faktör hesaplanmayacağı için sayıyı eşit eşitse sıfır diye bir şart koyuyorum buraya if ile. Daha sonra bunun ekran çıktısı olarak da sıfır sayısı nötrdür deyip bir uyarı sesi verdiriyorum. Burada da sayıyı sonunda yazıyor. Daha sonra bir while döngüsü başlatarak faktöriyeli tek tek hesaplatmak gerekiyor. Bunun için de integer while'in içinde kullanmak için bir i değişkeni koyuyorum. Bu i değişkenini de bire eşitliyorum. E, faktöriyeli de değişken olarak atayıp bunu da bire eşitliyorum. Daha sonra while döngüsünü başlatıyoruz. While döngüsünü başlattığımız zaman da e, while'ın içinde yapılacak döngüyü belirlememiz gerekiyor. Burada diyorum ki i küçük ve eşitse sayıya buraya kadar döngüyü devam ettir. E, bundan sonra while'in gövdesini açıp burada faktöriyelin hesaplama işlemini gövdenin içine yazıyoruz. Burada diyoruz ki faktöriyeli çarp eşit olana kadar i'ye, yani i değeri girilen sayıya kadar çarp ve bunu bir bir artırarak yap. İ'yi bir bir artırarak yap. Daha sonra da bunu printf ile faktöriyelin sonucunu while döngüsünün içinde yazdığımız için bu printf'i her aşamadaki sonucu tek tek yazarak en son sonuca ulaşacak. Bunu da ekranda görmüş olacağız. Programı çalıştırıyorum. Şu anda bizden bir sayı istedi. Ben buraya beş sayısını girdim. beş sayısını tek tek faktöriyelini hesaplayarak sonucu verecek. Birinci işlemde bir, ikinci işlemde iki, üçüncü işlemde altı, dördüncü işlemde yirmi dört, beşinci işlemde yüz yirmi. Burada while döngüsü sıfırlamış oluyor çünkü e, i sayısı eşitlenmiş oluyor. Bir de sıfırı istemiştiniz. Sıfır için de tekrar çalıştırıyorum. Buraya sıfır girdiğimizde faktöriyel hesaplanamayacağı için bize uyarıyla sıfır sayısı nötrdür diye bir uyarı verecek. Teşekkür ederim.